Evet, burası. Evet, şurada kemikleri görebiliyorsunuz. Parmağımın ucunda. Evet sevgili Tekirdağlılar, Tekirdağ'da Tekirdağ Su Kanalizasyon İdaresi'nin yaptığı, kendi deposunun içerisinde yapmaya çalıştığı su deposunda çıkan şehit kemiklerini çöpe mi attılar? Evet, bu haberimizde altını dolduracağımız ve belgeleriyle ortaya koyacağımız bu gerçek tüylerinizi gerçek anlamda diken diken edecek. TESKİ şehitlerimize saygı göstermeni bekliyoruz dediğimizde bakın bunun altını nasıl dolduracaklar. Evet sevgili Tekirdağlılar, şu an neredeyiz? Şu an Şehitler Abidesi'nin hemen arkasındaki TESKİ'nin su deposundayız. Su deposunda bir kazı çalışması var. Depo yapılıyor ve burada şu an parmağımın ucunda gördüğünüz yerde burada bir şehidimizin, Çanakkale şehidimizin bir kafatası var. Buralarda daha fazla göstereceğim şeyler de var. Burada da kemikler var. Şehitlerimizin kemikleri burada çıkmış ve gördüğünüz gibi kenara atılmış gibi duruyor. Daha yakından göstereceğim. İçeriye girme iznimiz olmadığı için kameranın görüş açısına sokmaya çalışıyorum. Evet. Burası. Evet, şurada kemikleri görebiliyorsunuz. Parmağımın ucunda. Şurada bir kafatası var. Onu da gösteriyorum. Evet. Göstermeye çalışıyorum. Evet. Evet, şuradaki kafatasını görebiliyor musunuz acaba? Evet sevgili Tekirdağlılar, neredeyiz? Şehitler Abidesi'nin üzerinde TESKİ'nin su deposundayız. Su deposunda bir kazı var. Bu kazıda da burada bir, zannediyorum yine bir depo alanı yaratılmaya çalışılıyor. Depo alanı yaratılırken hemen yanı başındaki Şehitler Abidesi'nde, Şehitler Abidesi burası.
Çanakkale Şehitleri Anıtı'nın bulunduğu bölge ve burada da TESKİ bir sondaj çalışması yapıyor. Fakat sondaj çalışmasında burada şehitlerimizin kemikleri çıkmış. Evet sevgili Tekirdağlılar, gördüğünüz gibi şehitlerimizin kemiklerini hiçe sayarak burada inşaata TESKİ ne yapmış, devam etmiş. Burada TESKİ Genel Müdürü Şafak Başa'ya buraya gelip yerinde buradaki şehitlerimizin bu kemiklerini görmesini tavsiye ediyoruz. Siz burada inşaata devam ederken Çanakkale'de ülkemizin, milletimizin birliği ve beraberliği için canlarını vermiş şehitlerimizin kemiklerine bu saygısızlığı yapamazsınız diyoruz. Çanakkale Şehitleri Abidesi'nin hemen yanı başındaki 2500 tonluk su depolarında TESKİ yeni bir imalat yapıyor. İmalat yapılırken imalatın olduğu yerde şehit kemikleri çıkıyor. Kafatasları, kol bacak kemikleri ve daha yüzlerce kemiğin olduğu bir alanda TESKİ yeni bir inşaat imalatı yapıyor. Buraya elbette canlı yayın esnasında oraya müdahale edilmesini, yetkililerin müdahale etmesini sağladık. İşte polislerin gelip alanı güvenlik alanı olarak belirleyip tespitini yapıp Afrin'de ülkemiz onlarca şehit verirken, her gün ülkemize şehit cenazeleri gelirken Çanakkale şehitlerimizin aziz hatırasının kemikleri üzerine yapılan inşaat ve TESKİ'nin yaptığı bu inşaat gerçekten de yürekleri yaralamıştır. Gönüllerdeki şehitlerimizin aziz hatırasını yaralamıştır. Evet Kadir Albayrak, Çanakkale şehitleri anıtına Tekirdağ'da gidip poz vermeye benzemiyor işler. Çıkan şehit kemiklerini görmezden gelemezsiniz. Bakın burada yapılan bu inşaat çalışmasında belli ki çok büyük bir hafriyat toprağı çıkmıştır. Nerede bu hafriyat toprağı? Şafak Başa? Hı? Şafak Başa! Nerede? Benim şehitlerimin kemikleri nerede? Bunların hesabını vereceksiniz. Eğer insanların şehidine, geçmişine, Çanakkale Savaşı gibi bir varlık savaşının aziz hatırasına saygısızlık ediyorsanız, bunun hesabını bu halka verirsiniz. Bunun hesabını bu halka verirsiniz Şafak Başa. Evet sevgili Tekirdağlılar, ben şu anki üzüntümü hiçbir kelimeyle tarif edemem. Şehitlerimizin aziz hatırasının olduğu bir yerde çıkan şehit kemiklerini çöpe atmak, hafriyat toprağıyla bilinmeyen yerlere atmak kelimelerle tarif edilecek bir şey değil. Kelimelerle tarif edilecek bir şey değil. Yahu Şafak Bey, TESKİ Genel Müdürü, burayı nasıl görmezsiniz? Burayı nasıl fark etmezsiniz? Kendi mücavir alanınız burası. Dışarıda yapılan bir çalışma değil. TESKİ'nin su deposunun içinde yapılan bir çalışma bu.
Yazıklar olsun size. Şehitlerimizin aziz hatırasına göstermediğiniz saygı için yazıklar olsun size. Benim vatandaşım size söylenecek her cümleyi söylüyor zaten. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana Kadir Albayrak, TESKİ Yönetim Kurulu Başkanı olarak, TESKİ Genel Müdürü olarak Şafak Baş'a sana yazıklar olsun. Lambadaki cin Nijat Ayvaz yanılmaz. Bizi izleyin, haberiniz olsun. Böyle şehitlerimize gösterilen saygısızlıkları da haber yapmak bizim için hiç mutluluk verici bir şey değil. İnanın böyle haberleri yapmaktan çok büyük mutsuzluk duyuyorum. Huzursuzluk duyuyorum. Üzüntü duyuyorum. Yani şehitlerimizin, özellikle de Çanakkale şehitlerimizin aziz hatırasına yapılan bu saygısızlığı da asla hoş görmek istemiyorum. Şimdilik Çanakkale şehitlerimizin aziz hatırasını her bir şehidimiz için Allah rahmet eylesin diyorum ve kendilerinin bugünün Türkiye'sinin var olmasında çok büyük katkıları olduğu için de minnet ve saygıyla yeniden rahmetle anıyorum. Ama bu saygısızlığı yapanları da tarihe not ediyor. Asla unutmuyorum, unutmayın istiyorum.
Ne demiştik müziğimizde? Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına.
Nijat Ayvaz, kül yutmaz.